Alo, alo. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber E O S oynayacağız. Sesim çok geliyor, affedersiniz. Evet, bu kadar iyi. Dinliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet, bunu oynayalım. İyi köpek. Pardon, iyi çocuk. Ha, bunu bekleyeceğim ben iki saat ya. Uf, çık. <coughs> Evet, en sevmediğim yer burası arkadaşlar benim. Allah belanı versin. O hızlandırma şey değilmiş. Allah belanı versin senin. Fare ölüsü gördüm arkadaşlar orada bir tane. Neyse, alm- almayalım zaten. Şurada gördüğünüz gibi tomarları görüyorsunuz. Sonsuz orada. Sonsuz oyun gerçeği bu. Aa. O senin sesini var ya ben. O senin sesinin ben ben çocuğu. Açıyor mu lan bu kapıyı? Lan. Al. Aa, pardon. Şunu şuraya alalım. Al. Al. <laughs> Gelemiyor gerizekalı. Şuralarda bir şey var. Arkadaşlar sesini kısın. Haydi bismillah. Ananı. Allah senin belanı versin. Gerizekalı. İyi. Arkadaşlar biz direkten baştan başlayalım. Çünkü bu böyle olmaz. Düşünmüyorum zaten olacağını. Evet, benim çok sevdiğim şey kolaydır arkadaşlar. Burası terk edilmiş görünüyor. Köş köşkte bulduğum belgeleri pek bir şey anlatamıyordum. Do. Ama görünüşe göre burası tıp, tıp akıl hastanesi. Bay Miles burada hastaneye kaldırmış. Umarım içerideki daha fazlasını öğrenirim ve iyi bir miktarda ganimiyet toplarım. Bizi haberci şeyde olduğu gibi arkadaşlar, o liste olduğu gibi. Ama ben o liste olacağı kadar küçük vereyim.
Hadi, hadi. Lan oğlum burayı sevmiyorum ben ya. Lan o gerizekalı. Gelmez inşallah buraya. O kapı açabiliyor bir de arkadaşlar. Pardon, burada kapı açamıyor ama şeyde açabiliyor. Olduğun yerde kal evlat diyor bize. Sana ne lan, sana mı soracağım ben? Oğlum ses çok korkunç lan. Şunu al. Koş şuraya, şunu al. Ee. Seni o ahmalın yayıldığınız için ki... Ne diyor lan bu? Bir yatır olmasın velet. Lan burada onun tablosu var mı? Varsa büyük. Evet, burada bekleyeceğim arkadaşlar çünkü gidemem hiçbir. Ya çık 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 çık. Arkadaşlar yarıda yarıda kestiğim için özür dilerim. Ha tamam, kaydı alıyor. Bu Charlie'yi de ben tam koyayım ben ya. Acemiyi alalım. Acemiyle ne kadar oluyor? Çifte bela çok zor arkadaşlar. Emirhan Kuri oynamıştı. Ben onu tabii ki de izliyorum. Adam adamın dip lan. Bilerek böyle yaptım. <laughs> Canım istiyor. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, hastayım. Şunu alıp geç şuraya. Bunun tek güzel yanı arkadaşlar yavaş ilerlemesi. Testereyle hiçbir şey yapmayacağım ki. Tam o yukarıda hiçbir şey yapamaz bize. Yok pardon, burası değil. Burası. Al bunu. Al bunu. Al gerizekalı. Çok yavaş. Aha buraya geliyor. İnme oradan aç. İnme, in, inme, inme, in. Senin amına koyayım ben. Senin Allah belanı versin.
Aa, lanet olsun. Lanet olsun. Bug'a mı girdin lan? O tabloya git. O tabloya gerizekalı. Hadi lan çık oradan. Oraya gitme. Hayır, kafanı çevirme oradan. Babana saygı duy. He, o bizim babamız. Koş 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 koş. Gel şuraya. Ha. Al şunları. Al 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 al. Stres yapıyorum. Hadi hadi be şuradan. Çık. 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 Sen inan. Aha. Çıkışa bil bul ve kaç diyor. Çıkışa bil ve kaç. Kardeşim yukarı çık. Benlik bir işin yok burada. Allah belanı versin senin. Ha, şey diyecektim arkadaşlar. Charlie diyor ki. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hayır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Charlie modunu bitirdik. Ara sıra acemilik yaptık ama arkadaşlar. Hileli evet oynuyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.